Hande Alkan'ın eski eşi Canan Hoşgör cephesinden kötü haber geldi. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Canan Hoşgör, annesinin vefat ettiğini duyurdu. Hoşgör paylaşımında "Canım annem, pamuğum hayat mücadelesini tamamladı. Allah'ım gani gani rahmet eylesin, cenazesini yirmi dört Şubat'ta Gündoğan köyüne defnedilecektir" ifadelerine yer, yer verdi. Ünlü oyuncu Canan Hoşgör annesinden gelen acı haberle sarsıldı. Canan Hoşgör'ün annesi hayatını kaybetti. Annesinin fotoğrafını sosyal medya hesabından yayınlayan ünlü oyuncu Hoşgör acı haberi takipçileriyle paylaştı. Canan Hoşgör'ün annesi hayatını kaybetti. Hoşgör, canım annem, pamuğum hayat mücadelesini ta- tamamladı. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Cenazesi yirmi dört Şubat'ta Gün, Gündoğan köyüne defnedilecektir dedi. Kısacık ayrı kaldınız. Bir süre önce de babasını kaybeden ünlü isim Hoşgör, anne ve babasının yer aldığı fotoğrafa kısacık ayrı kaldınız, cennet bahçelerinde el elesiniz şimdi notunu düştü.